Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. Ben gene sizin için bir tezbih falı açayım. Bu da ashabı falı tezbisidir. Bu ekiliyor ve yeşilleniyor. Bak yakından bakın. Bu ekiliyor ve yeşilleniyor toprağa. Bir tane ekiyorsun, yeşilleniyor. Belki inanmıyorsunuz. Ama internette söylersen zaten görürsünüz. Diyeceksiniz. O eken tezbihler size çıkacak ortaya, zaten görebilirsiniz. Eski zamandan boncuklar yoktu arkadaşlar. Bunları yapıyordu. Bu da ben haçtan getirdim. Bir kişinin imamındı. Ben imamdan almışım. Kim bunu eline alırsa, kullanırsan diyor felçlik geçirmez, hastalık geçirmez. İyi yani iyiyle Allah'ın izniyle iyi geçecek ve çok iyi. Bir de sevgiler için bakacağız, dilekler için bir fal açacağız size bu tezbihler. Bakalım şansınıza ne çıkacak. Bak tezbih falı, mumya falı, tezbih falıdır bu kanal. O bir kanalım da Falcı Anne'dir. Bakalım bugün evet hayır. Bak falınız yerine dileğiniz dilek, sadece benimle birlikte bir dilek tutarsınız. Kim abone olursan onundur. Ben onun için açıyorum. Abone olanlar zil bildirimlerini açan kişilere açıyorum. Şimdi bak dilek tutuyorum arkadaşlar. Siz de tutun, ya olacak ya olmayacak. Bunu söyleyeceksiniz. Yani içinden diyeceksiniz. Ya bu şey olur olmaz. Olursan Allah çıkacak. Olmazsan, gecikirsen Muhammed çıkacak kızlar. Erkekler, kimse, bayanlar. Bakalım şimdi bir ayetler var. Okuyacağız. Hüsnü Hasan falı bu değerler. Biz onun ayatını okuyacağız ve birlikte açacağız. Allah'ın izniyle canım. Bak görüyorsun, bu bir kitapta var yani. Böyle sıradan bir şey, bir fal değil. Niyeti tuttuk. Her niyetleriniz gerçekleşsen Allah gelecek. Her gerçekleşmesen arkadaşlar Muhammed gelecek. Gözümüzü kapattık. Elimizi böyle ovalıyoruz. Gözümüz kapalı. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma Sedara Beytullah'a Hüsnü Hasan şu Xezayı. Dere fala mebeke. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu Rabbin nasi, melikin nasi, ilahi nasi. Min şerri vasvasi khinnasi ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Kul euzu rabbil felaki min şerri ma halaki min şerri gaziki iza vekabe min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasada. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve ra'eyten nase yedhulune fi dinillahi afvaca fesebih bihamdi rabbike Estağfiruhu innehu kâne tevvâbe. Kusura bakmayın, bu papağanımdır, bağırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevsere fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke vel ebteru. Bakalım şansınıza Allah gelirsen dilekleriniz kabul olur. Muhammed gelirse biraz gecikebilir arkadaşlar. Bakalım, Bismillah ya Allah. Bak gözümüz kapalı, böyle alalım elimize arkadaşlar. Ayatlarımızı okuduk. Bismillah görüyorsun. Allah, Muhammed, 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 Allah, Muhammed. Canlarım biraz gecikebilir. Yani sabırsız olmayın. Gene Allah'ın izniyle olur. Bir karış falı da sizin için bakacağım. Bismillah ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Falan falan. Her niyetleriniz gerçekleşse zaten parmağım çoğalacak. Her gerçekleşmezsen geçmeyecek. Bismillah ya Allah. Niyetleriniz gerçekleşirse daha açılacak. Gerçekleşmezsen zaten üç defadır azalacak. Bu son defadır arkadaşlar. Bakalım gene. İnşallah bak dilekleriniz gerçekleşiyor Rabbimin izniyle. Bu dilekler gerçekleşecek. Kim tutmuşsa bu dilekler gerçekleşiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve destek vermeyi bırakmayınız. Beni tek koymayınız, tek bırakmayınız. Bu papağanımdır, bağırıyor. Kusura bakmayın, buradan bağırıp çağırıyor durmadan. Bir de aile de kalabalık ama o durmuyor, bağırıyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canım.